Eğitimli kadroların imalat alanlarımızda ayak basmalarıyla beraber başarabildik. Yani başarıyla da beraber heyecanımız da arttı. Heyecanımız artınca da yatırım şevkimiz geldi. Küçüklerin büyüme adına o en meşakkatli, en zor dönemlerinde o kadar büyük bir ışık ve destek oldu ki bugüne gelmemizdeki e, bir tanesi de KOSGEB'tir dersem abartı olmaz. Üretim yapılıyor ama kaliteli üretim dediğimizde kaliteyi biz KOSGEB sayesinde yani tanıştık. Onların özellikle eğitimlerinden diğer tarafta sertifikasyon dediğimiz belge, bir o kadar da laboratuvarlarından aldığımız hizmetle biz müşterimize kayıtlı, belgeli veya hani sertifikalı mamul veya taslak verebilir hale gelebildik. Arkasından da çok çok özel bir takım, neredeyse üniversitelerde, laboratuvarlarda yapılabilecek bir takım çalışmaları biz böyle bir KOSGEB'in çatısı altında yapar hale gelebildik. KOSGEB sanayinin ihtiyaçlarını gördükçe kendi makine teçhizat ekipmanlarını da geliştirdi. Aldığı bu tür ekipmanlarla da bizim yapacağımız yatırımların öncülerinde, yani şunu söylemek istiyorum, biz yatırımı yapmadan öncü bazı bilgileri veya deneyleri bu tür işletmelerin bünyelerinde yapar hale gelebildik. Yani bir dünya teknolojisi dediğimiz kupol ve kömürle çalışan bir dökümcüyken KOSGEB'in kurduğu bir indüksiyon ocağının e, minik de olsa, laboratuvar tipi de olsa bir indüksiyon ocağının bir e, kömürle çalışan bir kupol ocağının arasındaki farkı göstermesi adına muazzam büyük bir ışık tuttu bize. Yani özellikle de yani teknoloji değişikliği yapma adına biz artık kömürden elektriğe, elektrik de dediğimiz indüksiyon ocaklarıyla ergitme yapıp ve istenilen analizi istenilen miktarda yapma adına da indüksiyona geçişimizde Sanayi Bakanlığı'nın altındaki bu tür kuruluşlarda çok ama çok aydınlandık. Ve bunu yani fikren kabul eden, heyecanıyla da beraber sermayeyi veya bankalara ulaşabilen firmalarda bugün indüksiyon ocaklarını alıp kaliteli üretim ve dünya pazarlarına da açılma fırsatı buldu. Ee, bize çok büyük bir ışık tuttu. Biz ona göre indüksiyon ocağımızı seçtik. Biz ona göre kapasitelerine, ona göre de burada üretilecek olan malzeme çeşitlerine karar verebildik. Ve yani üç kuruş para harcamadan değil, doğru yatırım yaparaktan devam ettik. Ama laboratuvarımız Sanayi Bakanlığımızın bu tesisi oldu.